El sanatlarının merkezi olan, orada el emeğiyle, alın teriyle çalışan demirci kardeşlerimiz var. Onları da unutmadık ve tarihi Demirciler Çarşımızın bu manada yenileme sürecini başlatıyoruz. Bu çarşımızda da yetmiş altı iş yerimizi hemen hızlı bir şekilde oradaki tarihe, oradaki kültüre, orada esnafımızın ihtiyaçlarına uygun bir şekilde yenileme sürecini yürütüyoruz. Aynı anlayışla hemen yanı başında yer alan Kasaplar Çarşısı'nda da yenileme sürecini başlatacağız ve orada Kahramanmaraş'ın köklü tarihini modern bir vizyonla buluşturacak bu iki projemizi inşallah bu yıl içerisinde tamamlayıp Kahramanmaraş'ımıza armağan edeceğiz. Tabii durmuyoruz, durmayacağız. Bu iki önemli çalışmamızla birlikte bugün yine içinde bulunduğumuz on iki Şubat ilçemizde Hayrullah Mahallesi'ndeki yüz on yedi dükkanlık toptancılar sitemizi de yeniliyoruz. yirmi üç bloktan oluşacak ve burada zemin artı iki kat şeklinde planladığımız bu muhteşem projemizi de Ağustos ayı içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Kahramanmaraş'ta ticaretin kalbinin atacağı sitemizde hızlı bir şekilde inşa faaliyetlerini yürüteceğiz. Esnafımızla birlikte burayı tamamlayıp inşallah sizlerin yüzünü güldürmeye devam edeceğiz. Yüklenici firmalarımızdan da özel bir ricam var. Bu üç projemiz çok kıymetli, çok değerli bizim için, Kahramanmaraş için. O yüzden bize söz verdikleri tarihten daha önce teslim etmelerini Maraş halkı adına onlardan istiyorum, bekliyorum, rica ediyorum. Depremzede kardeşlerimizin devletine bu kadar güvendiği yerde mutlu günler için artık sayılı saatleri saydığı bir zaman diliminde acıyı bölüşmek yerine buradaki umutları kırmak için çalışanları, yapılanları takdir etmek yerine güneşi balçıkla sıvamaya çalışanları görüyoruz. Şurası çok açık. Bir kesim deprem bölgesindeki yuvaların süratle teslim edilmesinden, şehirlerimizin hızla ayağa kalkmasından ciddi manada rahatsız olmaktadır. Ama şunu bilsinler. Siyasette, bakın altını çizerek ifade ediyorum. Siyasette millete hizmet etmeden teveccüh bekleme, eser vermeden destek bekleme devri artık sona ermiştir.
Depremzede kardeşlerimize umutsuzluk vermeye çalışarak hizmetleri, buradaki eserleri gölgeleme dönemi artık tamamen kapanmıştır. Çok açık söylüyorum. Türkiye'nin istikbalinde umutsuzluğa yer olmadığı gibi umutsuzluk siyasetine de asla ve asla yer yoktur. Deprem bölgesinin geleceğinde karanlığa yer olmadığı gibi karanlık siyasete de yer yoktur. Biz size diyoruz ki gelin burada milleti alakadar etmeyen, milleti üzen, kıran o boş gündemleri artık terk edin. İnsanımızın hiçbir derdine çare olmayan boş işleri artık bırakın. Gelin deprem bölgesi için el birliği yapalım. Gönül birliği yapalım. Güç birliği yapalım. Gelin Adıyaman'ın, Kahramanmaraş'ın, Hatay'ın derdiyle birlikte dertlenelim. Gelin Malatya'nın, Gaziantep'in, Kilis'in yarasına hep birlikte merhem olalım. Onlar milletin uzattığı bu eli tutsun veya tutmasın. Çok net söylüyorum. Hiç fark etmez. Biz aziz milletimizin yanındayız. Kim hangi hesap içinde olursa olsun fark etmez. Biz milletimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Biz altı Şubat sabahı buradaydık. Bugün buradayız. Yarın da evvelallah burada olmaya devam edeceğiz. Tüm yuvalarımız kurulana, çarşılarımızdaki tüm dükkanlar açılana kadar deprem bölgesinden ayrılmayacağız. Ve bu söz öyle boş bir söz değildir. Bu söz bizim sözümüzdür. Bu söz yirmi iki yıldır sözünü tutanlarındır. Bu söz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Emin olun kıymetli kardeşlerim, biz sizleri karşılıksız seviyoruz. Allah için seviyoruz. Çünkü biz sizin umutla, aşkla, sevdayla kurmuş olduğunuz AK Parti'yiz. Biz şehitlerimizin on beş Temmuz'da meydanlarda canlarıyla, kanlarıyla kurduğu Cumhur İttifakı'yız. Her zaman olduğu gibi sıkıntıların değil, refahın, huzurun yanında olacağız. Kavganın değil, hep mutluluğun peşinden koşacağız. Karamsarlığı değil, hep umudu, o gelecekle ilgili beklentiyi büyüteceğiz.
Ayrılığın değil, birliğin, tembelliğin değil, çalışkanlığın tarafında duracağız. Hiçbir zaman polemiğe girmeyeceğiz. Hep çalışacağız, koşturacağız, milletimize gideceğiz. Allah ömür verdikçe son nefesimize kadar da bu aziz millete hizmet edeceğiz. Şu Maraş şahit olsun ki Türkiye yüzyılının en büyük şiarı olan deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırma hedefine ilk günkü aşkla, azimle, kararlılıkla devam edeceğiz. Şehirlerimizi eskisinden çok daha güzel yapma öyküsüne hep birlikte erişeceğiz.